Y K S'nin Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde oy kullanacak gümrük kapılarına ilişkin kararı yayımlandı. Karara göre gümrük kapılarında oy verme işlemi yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç Perşembe günü saat sıfır sekizde başlayacak ve on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü saat on yedide bitecek.
Olsun olsun, öyle yardımcı.
Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci oylamaya kalması durumundaysa yirmi Mayıs iki bin yirmi üç Cumartesi günü saat sıfır sekizde başlaması, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü saat on yedide bitmesi kararlaştırıldı. Bu kapsamda yurtdışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenlerin tatil günleri dahil yirmi dört saat süreyle oy kullanabileceği gümrük kapıları arasında Derince Gümrük Kapısı da yer alıyor.